Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A101'den aldığım bir tane oyuncak var. Pizza diye. Bak 4 yaş üzerinde oynanıyor bu oyun. Bir de şöyle bir tane zarımız var. Şurada. Şimdi kutu açılımını başlatalım. Açtım. Evet. Oo! Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. İçinde de şöyle şeyler var. Figürler mi ne? Oo! Ay! Düşecek. Şunu çıkartabilir miyim acaba? Allah! Çıktı vallahi arkadaşlar. Şimdi şurada da şöyle figürler var. Aha! Renkler. Vay. Yere yapıştıracağız galiba. Tamam. Burada bir tane zarımız var. Bir tane de şöyle şeylerimiz var. Sticker. Galiba zara takmak için. Çünkü zar şey boş. Başka bir şey var mı içinde? Şimdi aha, bir tane figür kalmış. Ve tamam arkadaşlar. Şimdi oyunu anlatayım. Şu figürleri yana çekeyim. Şöyle figürleri merak edenler vardır. Şimdi oyunu anlatayım. Oyun şöyle bir şey. Şöyle zarı atıyorsunuz. Ondan sonra hangi renk gelirse figürü oraya koyuyorsunuz. Figürü devirmemeye çalışıyorsunuz. Böyle denge oyunu gibi bir şey. Pis adı. Şunu okuyanlar istesin, isteyenler okusun, isteyenler okumasın.
O zaman ben şu stickerlara yapıştırayım zarımıza. Şimdi şöyle koyayım. Tamam. Şimdi stickerımızı şöyle alayım. Tamam. Şöyle mavi yapıştırdım. Evet, abim geldi. Hop, siyah da taktım. Daha doğrusu yapıştırdım. Bu takımlık şey değil çünkü.
Çözülmemiş ki bu. Sen ne zaman çıkarttın bunu? Çözülmemiş hiç. Sen ne zaman çıkarttın bunu? Yeni çıkartmışsın belli.
Yeni çıkartmadım. Babaannem gel salıncağı almaya gittiğimde çıkarttım.
Dolaba koyma diyorum. Tam dolaba niye koydun ki? Çıkartacaksın dışarı.
Aha, bu çok güzel oldu. Şimdi yeşili yapıştırayım.
Al çöz.
Kaşık da ver bana anne. Semoş, Mevlana'yı mı arayayım?
Olur.
Evet, bu da güzel yapıştı. Şimdi kırmızı kırmızı yan yana olacak.
Bir mi Semoş?
Bana 1,5 söyle, Atlas'la yeriz.
Atlas'a ayrı söylemeyeyim mi?
Evet.
Söyle.
Arkadaşlar, bu biraz zor oldu.
Onu nasıl yiyecek o?
Ah, oldu. Arkadaşlar bakın oldu. Kırmızı, kırmızı, siyah, siyah, mavi, yeşil. Böyle renklerimiz var. Şimdi bunu buraya koyayım.
Ben dört tane.
Şu kutuyu şuraya koyayım.
Yine kedini halletmiş.
Hayır, numara 25 lira.
Buraya. Şimdi atıyorum zarı. Bakalım ne gelecek. Siyah geldi. Şöyle siyah geldi. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Bu figürü alıyoruz. Şöyle bir şekilde koyuyoruz. Bakın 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 koydum. Arkadan da şarkı geldi. Evet, kırmızı. İkinci. Galiba 3 4 gidecek. Allah. Bir de şurayı desteklensin. Oo, tamam tamam tamam. Yine kırmızı geldi. Güzel.
Of. Hayır. Ah be. Düştü arkadaşlar. Düşerse diğer rakibe geçiyor sıra. Yani sıra sıra. Mesela rakibin düştü ya. Rakibin ikisi koyduğu düştü ya. Siz iki tane şey yapacaksınız. İki tane zar atacaksınız. Öyle bakalım hepsini koyabilecek miyim? Oo, arkadaşlar. Kırık geldi. Kırmızı geldi yine. Şimdi Allah. Allah'ım ya. Böyle koyayım. Ay, hayır düşme ya. Düşme ya işte. Of. Şu ortaya koyabilir miyim acaba? Of. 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 Yine kırmızı. Kırmızıya taktık. Bu sefer de diğer tarafa koyacağım. Hayır. Of. Çok güzel. Oh, hayır. Arkadaşlar biraz zor oyun. Aslında çok eğlenceli. Oha. Arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ben en baştan oynayacağım. Attım. Arkasına gitti telefonu. Tamam, mavi geldi sonunda. Sonunda ya mavi geldi. Yeşil. İlk defa yeşil geliyor. Siyah. Haber altında kırmızı geliyor. Oo, kırmızı. Haber aslında kırmızı geliyor dedim. Hayır. Hayır. Çok sola gitti ya. Aha. Mavi. Evet. Evet. Çok güzel. Kırmızı. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Of. Mavi çok güzel diyecektim. Kötüymüş.
Pide geliyor şimdi.
Oo. Hayır. Siyah, tamam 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 tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Siyah yine.
Yaktık gibi. Bugün ben yarım saat uğraştım.
Tamam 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 tamam. Çok güzel gidiyoruz. Kırmızı. Şurada var mı? Yok. Allah! Arkadaşlar. O neydi ya? Allah, bir anda hepsi devrildi.
Yo, var orada.
Yeni siyah alıyorum ben.
Hayır, var orada senin Fenerbahçe.
Yeni siyah alıyorum. Güzel mi?
Ah, burada.
Ay, video çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar abim geldi. Arkadaşlar evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zil bildirim işaretini açmayı unutmayın.
Bu kimin? Senin mi? Burada da var bardak. Burada da var bardak.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben yine annemden çekeceğim bu videoyu.
Hep babam yapıyor. Babam ne izliyor bu arada?
Bu videoya kaç like gelir? 2000 like gelir. Hadi görüşürüz.
Çöpleri.